Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem Roblox. Bugün sizinle Roblox oyunu oynayacağız. Şimdi bunu oynayak mı şimdiki? Ben de gemiyi yok etmek istiyorum. Bayağı bir eşya var bu oyunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Oyuna biraz zor geliyor. Bayağı büyüklenmesi gerekiyor. Evet, şuradan gemi çıkartalım. Oh, gemiye bak. The kapılıyız diyor. Para gemisi herhalde bu para. Dur bir para fırlatacağım bu gemiye. Dur lan. Dur dur. Nereden fırlatılıyordu? Envanter. Dolar çıktı orada şimdi onu. Nerede? Nerede? Para vereceğim. Lan geliyorlar. Şu hareket etti. Tıkladım. Abi gemiyi nereden süreceğiz? Abi galiba bozuldu kasık. Ha o da. Boş ver abi. Çıkayım bir. He. Başka bir gemiyi çıkart. Oh işte bizim gemi. Yaşasın. Orada kurt resmi vardı ya, ondan dedim. Bakın şurada kurt resmi var. Bakın. Kurt resmi var. Dur şöyle yapayım. Yaşasın ırkımız. Ama bu gemi nedense sarı. Lan. Lan. Gemiyi kim? Geminin sürme alanı nerede? <coughs> Ha, birkaç. Abim sen bir dur şöyle. Heh. Lan dur. Abi de sıkacağım o zaman bombayı. Abi çok fazla. Şu gemi sür ya.
Hadi sana iyi şanslar. Şimdi şöyle bir. Sessiz sesi hızlı diyor. Arkadaşlar, bugünlük bu oyunu oynayalım. Zaten bulacağım ben. Sonra yapacağım. Kupa alanı. Bir gün biz kazanacağız. Aynen kardeşim, bir gün biz kazanacağız. Lafın gelişi diye söylemiyorum. Öf. Aynen, bir günde biz kazanacağız. Sür lan bu gemiyi. Biriniz biliyorsa nereden süreceğini. Abi çıkamıyorum. Heh. Abi bu nasıl bir... Heh. Çık git. Evet. Nerede yukarısı? Yaşasın ırkımız, cennetten ırkımız, ırkımız. Öyle ırkımız dan çalmış. Cennetten ırkımız söylenir. E sıkmıyor. Neyse. Gelmez inşallah Liza. Liza gelirse ben sıkam ona. Heh. Neredeyse gemi batacak. Liza.
İleri hareket. Bak daha hızlı gidiyor gemi. Görüyor musun? Woohoo. Aa bak kapı bombalar var. Bir tane. Eğer bunu okuyorsan seni geçirdik diyor. Dur bir. Çıksın bak bak. Seni eğer bunu okuyorsa seni geçirdik. Bir de öyle kızgın yüz yapmışlar. Allah Allah. O nesine geçeceğiniz Allah aşkına. Buradan geliyor sanki ha o bomba sesleri. Dur, ben geri döneceğim. Şuradan geliyor abi. Heh, burası. Gemiyi bir güzel park edelim şuraya. Abi gemiyi parçalayayım mı? Parçalanır mı lan böyle? Lan parçalanıyor. Abi sıkıştı gemi. Batar bu batar. Lan batıyor. Oğlum neden keskin bir şey yapacağınız illeyi? Lan gemi öldü gemi. Ha. Aa, Magic varmış. Dur bir Magic Wand'i kullanmamıza gerekiyor. Oh. Patladı gemi. Hadi lan. Şuraya sıkılıyor muydu lan?
Sık lan şunu. Nasıl bat? Biz bu gemiyi batıracak bir şey lazım ya. Bu ne? Kompas. Ne diyor? Hedefinizi. Ne hızlı gidelim. Niye ya çok ama çok da gerek yok. C4 Air Strike. Kaç tane uçak gelir? Lan sıkma ne öyle? Abi bu boşuna mı aldım lan ben? Ha? Dur bir. Yanlış yerlere gidiyorum. Tamam bu şu işte C Air Strike. Koy bunu şimdi buraya. Tıkladığın yerde bir de. Ha, tıkladığım yerde bir de. Bahsi bırakıyor. Aha. Air Strike. <laughs> Abi uçak. Zor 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 zor. Oo. Ne battı? Batıyor. Batsın artık. Ne yapıyorsun lan? Bak sıkarım bak. Bak kaşımı sıkarım. Oğlum bu C4 bombaları ne lan ya? Dur bir. Sık Lizalı.
Hop, artık batsın bu gemi. Hadi hadi. Sonunda be ya. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hadi size görüşürüz.